Herkese selam arkadaşlar. Spor Toto tahminleri programımıza hoş geldiniz. Bugün yine birbirinden ilginç maçlarla devam edeceğiz. Ayın 9'unda maçlar başlıyor. Ayın 9'unda saat 5'te Haka maçıyla Spor Toto başlayacak. Ondan sonra Juventus'e değil arkadaşlar. Haka maçıyla maçlar başlıyor. Ondan sonra 5.30'dan itibaren devam edecek arkadaşlar. Spor Toto'nun ilk maçta sayfanın birinci maçı Arsenal Sarandi maçı da saat 7'de başlıyor. Buna aldanmayın. Saat farkına aldanmayın arkadaşlar. Arkadaşlar geçen hafta bildiğiniz üzere 10'da kaldık. Şikenin sadece Türkiye'de dönmediğini bir kez daha gördük. Kimse tutturamadı. 15-14 bilen olmadı. Ve bu hafta gerçekten ciddi anlamda güzel meblağ vereceğinden eminim. O yüzden bütçesi olan arkadaşlar bütçesini biraz daha fazlalaştırıp 15 ve 14'e tutturma şansları daha çok yüksek olacak. Bizim kuponumuz 10'da kaldı. Bazı arkadaşlar yorumlar kısmında biraz isyankar konuşuyor ama biz profesyonel, ben daha doğrusu ben profesyonel bir tahminci değilim. Ben sadece analizlerimi söylüyorum ve her zaman da belirtiyorum. Benim bilmediğim ve yorumlayamadığım maçları siz yorumlar kısmından söylerseniz biz de o maçı düzeltir ona göre oynarız diye arkadaşlar. Ben elimden geldiğince yaptığım analizlerin kuponunu çıkarıyorum, size veriyorum. O yüzden sizin de desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten bizi destekleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızdasınız. Tutturduğumuz da olacak, tutturmadığımız da olacak. Bizim çok büyük bütçeli kuponlarımız olmayacak hiçbir zaman. Biz kendi yağımızla kavrulacağız. Bu hafta dediğim gibi 14 ve 15 tutmadığı için şimdi verilecek ikramiye çok güzel bir ikramiye olacak. İnşallah bayrama da paralı bir şekilde devam edeceğiz. Bu sefer tutturmadan yanayım. İlk maçımıza gelirsek Patronato Arsenal Sarandi ile başlıyor. Ben Patronato'yu açıkçası hiç izlemedim. Hatta Spor Toto'da ilk kez görüyorum. Arsenal Sarandi'yi de izledim. Adını da çok duyduğum bir takım. Burada ben Arsenal Sarandi maçını tam Arsenal Sarandi izledik ama ben direkt oynamayacağım Arsenal Sarandi'ye. 0-2 oynayacağım. Çünkü Arjantin, Brezilya ligleri genelde 0'ı yüksek olan maçlardır. Ama Arsenal Sarandi burada daha ağır basıyor. İkinci maçımız San Lorenzo Boca Juniors maçı. San Lorenzo'da bildiğiniz gibi çok büyük bir düşüş var. Ayrıyeten başkanla bir sorun var. Teknik direktör, oyuncularla sorun var ve San Lorenzo eski San Lorenzo değil. Büyük bir düşüşün içinde. Boca Juniors da Arjantin'in fenomen takımı.
Yani bildiğiniz üzere River Plate ve Boca Juniors dedin mi o maçlar bildiğiniz takıma direkt yöneliyor. O yüzden ben Boca Juniors'u tek geçiyorum burada. Bragantino Avai maçına gelince arkadaşlar, Almanya'da nasıl Leipzig Red Bull destekliyorsa Bragantino'yu da Brezilya'da da Bragantino'yu destekliyor Red Bull. O yüzden Brezilya Ligi'nin Leipzig'i de Bragantino. Bu yüzden Bragantino Avai'yi bu hafta gördüm, izledim. Hiç hoşuma gitmedi. Ama Bragantino'nun gerçekten futbolu seyir zevki çok yüksek, çok güzel. Adamlar yani Leipzig gibi gol atma yönünde gidiyorlar. O yüzden ben burada Bragantino'yu tek geçiyorum. Ha derseniz ki 4 tane Brezilyalı'yı peş peşe, bunlardan biri patlayacak. O yüzden ben bu Bragantino'yu tek geçtim. Fluminense Ceará maçını da tek geçeceğim. Fluminense o da seyir zevki veren bir futbol oynuyor. Burada da Fluminense'yi tek geçiyorum. İşte günün zor maçı. Goiás Paranaense maçına gelince işte burada bir sıfırı ekleyelim. Sıfırı garanti olan bir maç. Ama Goiás'a mı gider, Paranaense'ye mi gider bilmiyorum. Benim gönlüm Paranaense'de. Yani Goiás'ta tehlikeli. İsteyen arkadaşlar 1 1-0 oynayabilir. İsteyen arkadaşlar 0-2 oynayabilir. Ben bir delilik edeceğim. Burada Goiás'ı 1-0 çifti olarak geçeceğim arkadaşlar. Ondan sonra Coritiba Juventude ayın 10'unda saat 5'te başlıyor. Şimdi Coritiba Juventude'ye gelince burada da ben bir sürpriz arıyorum. 1-2'ye gidiyorum. Bu maçın 0 düşünmüyorum ben arkadaşlar. Bu hafta dediğim gibi bütçenizi biraz fazlalaştıracaksınız ki ikramiyeden biz de bir hak kazanalım. Haka maçına gelince arkadaşlar oranlar birbirine çok yakın. 0 bitme olasılığı var. Yani enteresan oranlar ve enteresan maçlar koyuyor bu aralar Spor Toto. Bir an önce bizim ligimizin başlamasını istiyorum bu yüzden. Yani bizim ligimizde başladığı zaman böyle oranları ben hiç görmemiştim. Oynanma oranlarını. Çok değişik oranlar. Arkadaşlar burada da 1-2 olarak geçiyorum ben. Vasan Marihan maçına gelince Marihan'ı bu hafta izledim. Yani rezalet bir top oynuyor.
O yüzden ben Vasan'ı tek geçiyorum. Mjällby Häcken. Häcken geçen hafta berabere mi kalmıştı? Yani lider ama bir darbe aldı. Darbeyi alınca tabi altındaki takımlar da darbe alınca Häcken paçayı iyi yırttı diyelim. Bu hafta biz Häcken'i tek geçiyoruz. Kalmar Sirius maçına gelince burada ben yine sürpriz arayacağım. Sirius Kalmar maçına 1-2 olarak geçiyorum. Bodo Glimt Sarpsborg. Yani Bodo Glimt burada tek geçilecek bir maç. Spor Toto'nun ilk başlayan maçı olduğu için biraz beni tedirgin etti. Arkadaşlar ben burada Bodo Glimt'i tek geçiyorum ama siz çifteli oynayabilirsiniz. 1-2'ye gidebilirsiniz ve 1-0'a gidebilirsiniz. İsteyen arkadaşlar öyle deneyebilirler. Strømsgodset Odds. Odds bu hafta bildiğiniz gibi ağır bir yenilgi aldı. Yok pardon, Odds almamıştı. Oulu almıştı. O yüzden Oulu Spor Toto'dan ve hayatımızdan komple çıkarıyoruz. Kendi evinde ağır bir mağlubiyet aldı. Arkadaşlar burada orana aldanmayın. 1 veya 1-2 veya 0-2'ye de gidebilirsiniz. Lillestrøm Viking benim en büyük desteklediğim takımlardan biri Lillestrøm. Beni iddia oynadığım zaman Lillestrøm'u her zaman tek ve üst olarak geçerdim ve beni bu zamana kadar hiç yanıltmadı. Lillestrøm'un iddiada oynadığınız maçları her zaman üst ve KG var oynayın. %95 tutma olasılığı var. O yüzden ben burada Lillestrøm'u tek geçiyorum arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar 1-2 çifte ve 1-0 çifte oynayabilirler. Molde Tromsø. Bunları yorumlamaya gerek yok arkadaşlar. Molde Tromsø'yu 1 geçiyoruz. Ardından Rosenborg Jerry'e geçiyoruz ve Rosenborg'u da burada tek geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü bu takımların artık kaybetme lüksü yok. Ayrıyeten yanında sürpriz aramaya da gerek yok. Kuponum 32 TL bütçesi olan arkadaşlar Lillestrøm Viking maçını mesela 1-0 olarak geçebilirler. Bodo Glimt Salzburg maçını 1-2 olarak geçebilirler. Sürpriz bütçesi olan arkadaşlar. Vasan Marian maçını 1-0 çifti olarak geçebilirler. Ondan sonra daha da sürpriz arayan arkadaşlar mesela ne kadar oldu? 256 TL'lik kuponumuz oldu. Daha da sürpriz arayan, benim bütçem var diyen arkadaşlar Bragantino Avaí maçını veya San Lorenzo Boca Juniors maçını sıfırlar ekleyebilirler.
Benim kuponum böyle arkadaşlar. Yanıldığım maçlardan yorumlar kısmına yazarsanız beni de sevindirirsiniz. Desteklerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ediyorum bu arada. Herkese bol kazançlar diliyorum ve şimdiden bayramınız mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.